İdil yok arkadaşlar. İdil'i gören var mı? İdil. Aha, buradaymış. İdil bak şimdi. Ben buraya bir Lego koyacağım. <laughs> Lego. Sen al bunu.
Ay.
Sandalyene koy. Hangi renk olduğunu bize söyle.
Sayı.
Sarı. Peki.
Sayı.
Bu ne renk?
Bu da sayı.
Peki o nedir?
Sayı.
Sarı araba.
Sayı araba.
Peki bu hangi renk?
Yes.
Ne?
Yeşil.
Hayır, bilemedin. O da sarı, nasıl bilemedin?
Sayı.
Nedir o?
Tamam.
Tavşan. Bakayım, sarı sarı sarı. Ay pardon. Bu hangi renk?
Sayı.
Peki nedir o?
Mısır.
Doğru. Peki bu nedir?
Sayı.
Peki nedir bu?
Yaga.
Lego. Peki süpersin.
Sığmıyor sandalyeme.
Üst üste koy Legoları.
Kadın. Anne tamam ya, yeter yeter.
Şimdi şöyle. Sarıları bunun içine koy bakalım.
Sarı.
Şimdi başka renge geçiyoruz.
Anne.
Al bunu. Al bunu. Şimdi başka renge geçiyoruz.
Sarı.
Sarıları bitirdik. Hangi renge geçelim?
Altta durdu.
Tamam.
Altta duydu.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ben
Bu hangi renk?
yeşil.
Yeşil. Nedir bu? Yavaş.
Yaga.
Lego. Bildin.
Bunu da attım da.
Bu hangi renk?
Yeşil.
Peki nedir bu?
Araba.
Doğru.
Bunu da atma diye.
At bakalım. Bak bu hangi renk?
O da bu yeşil.
Burası yeşil. Nedir o?
Ben oraya tutma.
Olta. <laughs> Şimdi İdil nerede? Ha. Bu nedir?
Yeşil yaga.
Yeşil Lego. Doğru. Şimdi başka renge geçiyoruz.
Ağzımdan bu gözüküyor.
<laughs> Gözüksün olsun.
Sığmadı ben de.
Bu nedir?
Hani.
Hangi renktir?
Pembe.
Doğru. Peki bu nedir?
Yaga.
Hangi renk?
Pembe.
Doğru. <laughs> Hadi al bunu da. Peki bu nedir?
Bu da.
Doğru. Hangi renk?
Pembe.
Evet. Peki bu nedir? <laughs> Kedili çorabın ucu hangi renk?
Kedi taraf. Pembe.
Doğru. Şimdi başka renge geçiyoruz. Ay İdil nerede? İdil. <laughs> Düştü.
Onu kaldır. Tamam. Otur bakalım.
Ben kaldayım.
Tamam. Şimdi bu hangi renk?
Kırmızı.
Nedir bu?
Maske.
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 Maske. Örümcek adam maskesi.
Ay, takacağım.
<laughs> Al bakalım. Peki bu nedir?
Anne bu sığdı tamam. Bu sığmadı ama.
Olsun, bir şey olmaz. O uzun ya, sığmıyor.
Ne olsun?
Boyu uzun oltanın.
Bu sığsın.
Böyle uzun işte. Bu o neydi? O neydi? Dur bir dakika. O neydi?
Kırmızı.
Kırmızı ev. Güzel. Peki bu nedir?
Beyaz.
Ne?
Beyaz.
Anlamadım.
Bekleyin, duyun diyor.
Hayır, sağ yazıyor. <laughs> Hangi renk?
Kırmızı.
Doğru. Bu nedir?
Yara.
Hangi renktir?
Pembe.
Aa, yanlış.
Pembe.
Yanlış ver.
Verdim.
Kırmızı. Kırmızı.
Pembe.
Sen şaka mı yaptın? Ya beni kandırdı.
Kırmızı.
Başka renge geçiyoruz. Bu nedir?
Kırmızı.
Bu.
Beyaz.
Beyaz. Nedir bu? Tabak.
Tabak.
Peki bu nedir?
Beyaz yaka.
Doğru. İdil hepsini biliyor arkadaşlar ya. Allah yavaş. Al bakalım. Peki İdil bu nedir?
Bu.
Bunun ne olduğunu biliyor musun? Nedir bu? Nedir bu? Kamyonun içi bu, biliyor musun? Çıkarmışsın arabanın içi. Hangi renk?
Beyaz.
Aa! Evet. Neredeyse bitti ya. Bunlar kaldı. Bu hangi renk?
Turuncu.
Nedir peki bu?
Yara.
Çatı Legosu değil mi? Ne bu?
Çatı.
Çatı. Al bakalım.
Ay, çok uzakta ya.
Ay. Çok uzaktasın. Al al al. Aldı. Değil, her şeyi bildin. Şimdi başka renkteyiz. Bu nedir?
Şuraya koyayım.
Tamam. Evet. Nedir bu?
Ha ha ha.
Hom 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 hom. <laughs> İdil yiyor bakın. Hom hom hom. <laughs> Parmağını yedi. <laughs> Hangi renk?
Mavi.
Doğru. Peki bunlar nedir?
Mavi.
Mavi nedir?
İki tane mavi.
Lego.
Lego.
Evet. İdil arkadaşlar, İdil hepsini bildi. Yani geri kalanlar da aynı Legolar, bildikleri renkler.
Anne, bir de.